Kasım ayı burçlar.
Söyleyelim. on üç Kasım'da bir akrep yeni ayı gerçekleşecek. Hmm. on iki yirmi beş derecede ve buna Uranüs, Uranüsyen etkisiyle birlikte Mars da eşlik edecek. O yüzden hem böyle o, e, göremediğimiz konular, içimizdeki bu rahat evre bitip daha savaşçı, daha idealist bir evre hakimiyet kuracak. Ama e, mesela koçlar için sekiz, sekizinci ev konuları daha hakim olacak. Hmm. Ve aynı şekilde yirmi yedi Kasım'da da bir dolunay gerçekleşecek. Yani ve dolunay e, haritasına geldiğimiz vakit burada da ikizlerin hakimiyet kuracağı bir dolunay olduğuna göre ikizlerin de birinci ve yedinci ev konuları e, ön planda. Yani e, yük...
Nedir bu birinci, yedinci ev?
Şimdi hemen şöyle kısa burçları toparlayayım, bay bay yapayım.
Kısa. Evet. A, tamam.
<laughs> Tamam mı?
Nasıl istiyorsan.
Şimdi özellikle koç burçları e, yeni ayda sekizinci ev konuları ve dolunayda üçüncü ve dokuzuncu ev konularımızı hakimiyete alacağız. E, miraslı, parasal evrelerde toparlanması gereken yenilikler, e, kurtulamadığı işler, yapamadığı, alamadığı kazançlarla alakalı doğru bir süreç başlangıcı olacak. Ama dolunayda da yapmak istediği işler, yurt dışı, şehir dışı bağlantısı içerisinde olduğu işlerle alakalı çok büyük bir kazanç dönemine de giriş sağlayacaklar. Seyahatler, mesela grupsal çalışmalar, kariyer yarımlıkları, farklı eğitimler alarak kendilerini çok fazla güçlendirecekler. Bir de üçüncü ev, anne köklerimiz, eğitim köklerimizle alakalı da kırgınlıklarımızı da ön sahaya tutacak. Mesela kuzenlerle kırgın olabiliriz. Onları saçma sapan bulabiliriz. Onların kıskançlıkları bizi kasvete boğabilir. Böyle kendi evremizde devamlı olarak bilinçaltımız konuşacak. Özellikle de eski sevgilinizle ilgili hesaplaşma dediğimiz konu artık kalbimizde bitecek. Yani keskin bıçak gibi atacağız. Yani ben o kalple şifa bulamadım, yeni şifa, yeni bir sayfa, yeni şifa alacakları bir döngü.
Yeni sayfa.
Özellikle de nişanlı evlenmek isteyenler için de acele etmememiz gerekiyor. Çünkü ekonomik olarak bazı yükselen koçlarla alakalı evrede e, ciddi kredi kartları, borç ödeme, taksitlerle alakalı anlamsız harcamalar yaptıkları için bu bilançoyu da toparlamaya ihtiyaçları var. Kasım ayı onlar için hem parayı hem bitirmemiz gereken konuları hem de para finansımız aydınlığı, aşk hayatımızda da kökten acı çektiğimiz her şeye veda edeceğiz. Yenilikler, yenilenme, kendimizi bulacağız. Kendimizi bulduğumuz zaman da doğru aşka selamlayacağız. Yani Kasım ayı renklilik var.
Şahane.
Ama aynı şekilde de evli çiftlerin mesela koç kadınların eş, eşlerinin soyundan kaynaklı huzursuzlukları olacak.
Ve aynı binada oturuyor olabilirler. Yan yana eş, kayınvalide devamlı gidip gitmekten kaynaklı şikayetler yaşanacak. Bazı koçlarda çocuk tedavisi olumlu geçecek. Hani uzun yıllardır çocuk isteyenler için, ama özellikle ev almak isteyen e, koçlar için, yükselen koçlar için on, on ikinci ayın sonlarına daha doğru daha verimli.
Koçlar
Bu Kasım ayında bu parayla ilgili nasıl yolculuk yapacaklarını bulacaklar. Aralıkta artık evlerinin anahtarına hakimiyet kuracaklar.
netleşecek.
Sağlık olarak da özellikle koçlar için şöyle diyebilirim. E, ani gribel enfeksiyonlar, bronşitlerimiz de olabilir, nefes krizlerimiz yaşayabilir.
Salgın.
Bunları toparlarsak iyi olur. Ama koçlar için dikkat edeceğiz. Hızlı karar verirken kazalara, elektronik eşyalarımız e, bozulabilir. Yeni elektronik eşyalar alabiliriz. Bunlara dikkat etmemiz lazım ama özellikle aşk hayatını merak edenler gerçekten güzel bir aşk evresi var. Evlilikleri kötü gidenler için de boşanma ve cesaret dönemi başlayacak.
Final.
Yani ben burada mutsuzum arkadaşım, artık yapamıyorum. Aile de arkasından durma kararını vererek bu dengeyi doğru şekilde masaya yatıracağız. Bence koçların çocuklarıyla alakalı oturtamadıkları denge var. Eğitimleri, onların okul, hani gideriz ya, e, neydi ben eskiden unuttum şimdi toplantıları, okul toplantılarını biraz daha önem vermeleri, veli toplarına, çocuklarımızın derslerini gözden geçirmemiz lazım.
Hı. Veli toplantılarına dikkat.
Bazı bağımlılık oluşmuş çocuklarımızı biraz daha e, altyapısını güçlendirmemiz lazım. Dil eğitimlerini de güçlendirmemiz lazım ve özellikle de ev hanımlarına belediyelerin muhteşem kursları var ya ve bunları kendilerini geliştirmeleri lazım.
Var, doğru.
Çünkü e, ev hanımları eşlerine yardım etmek istiyor ama ne yapacaklarını bilmiyorlar ya. E, orada güzellik merkezleri var, tekstil üzerine kurslar var.
Kurslar var, doğru.
Yani koçların kendi farkındalığını yarattıklarında mesleki anlamda da başlangıçlar yapacaklar. Biraz daha kendi hayatımıza dönüp nerede hata yaptığımızı, nasıl hatalarla buluştuğumuzu ve geçmiş takıntılarımızı çözerek yeni başlangıçlar koçlar için daha sağlıklı olacak bebeğim.
E, torpillisiniz koçlar. Programın hepsini size ayırdı Emine Akkaya.
Yani ama şöyle bir şey var, dedikoduya da müsaitler.
<laughs> Evet.
Yani şöyle, yani en yakın arkadaşına dedikodu yapıp anana da bunu söylersen olmaz.
Ha, dikkat edin. Olmaz.
Yani ya doğru dedikodu yap ya da o dedikoduyu yapma diyoruz.
Kulağın e, üç maymunu oyna bence.
Evet, boğalar için özellikle yeni ay iki, e, yedinci ev konularını, yeni ay, Akrep Burcu'ndaki yeni ay ikinci konularını ama dolunay yirmi yedi Kasım'daki dolunay ikin, e, ikinci ev ve sekizinci ev konularını tetikleyecek.
Evet. Evet.
Yani E, yeni evlilik, yeni anlaşmalar, yeni ilişkiye başlamalar, iş konusunda bitiremediğimiz, yani bu iş bana verilir mi ya, ben bu masayı çok istiyorum, hakkım bu masa dediğimiz noktalarla ilgili Gerçekten bize yöneticilerimiz hadi artık bu senin hakkın diyeceği, alternatif iş arayışındaysak da bunlarla ilgili doğru anlaşmalar, doğru mülakatlar ve kendimizi doğru ifade edeceğimiz sistemler oluşacak. Mesela yöneticiden rahatsızsın, lanet olsun hiçbir zaman beni beğenmedi, istemiyor dediğimizde artık o yöneticin senin o alanına hitap etmeyecek. Başka bir bölüme geçecek.
Yepyeni bir dönem.
Yepyeni bir dönem. Aynı şekilde ortaklı karar verdikleri noktalarla ilgili de güzel anlaşmalar sağlanacak. Aslında en şanslı boğalar.
Oo.
Yani para ve iş ve yenilik ve güzel sözler duymak için boğalar Kasım ayında daha berekete doğru hareket sergileyecek. Ama şöyle bir şey var. E, Dolunay'da da para yeteneklerini keşfedecekler. Benliklerini, yeteneklerini, e, aile köklerine ait miraslarını alabilecek haklarla ilgili de planlama evresine girecekler.
Süper.
Bitmeyen mahkemeleri, çözülmesi gereken davaları, yani boşanamıyorsa bile boşanma için anlaşmaya hakimiyet kuracağımız döngüleri yaratacak. Ama nedir? Akılla, kendi yetenek aklımızla, hakkını vererek, adaletli davranarak bu döngüleri oturtacağız. Bence boğaların şöyle bir sorunu var. Şu ev enerjisi kaosu var ya. Yani evimin bir şey değişmesi lazım ama hijyen takıntımız dışında, yani şu masanın artık değişmesi lazım deyip hallederim deyip aylarca beklettiği döngüyü yenilemeye ihtiyacı var. Evde yenilik, perden yenilenmesi lazım.
Sürüncemede kalmasın.
Bırakacak arkadaşım.
Evet.
Yani kafada bu bitmesi lazım artık. Kökten temizlemen lazım ama bu arada şey var. Ya benim bununla anım var. Yani bu duygusal bir hatıra var.
Ruhunu yoruyor.
Yani saçma sapan. Yani evde o kadar giymediğiniz eşyalar var. Artık dolabın değişmesi lazım. Hayır yapılması lazım. Sonra demeyi bırakmak lazım boğalarda. O ertelemeyeceğiz.
Ertelemeden. Tabii, doğru.
Daha net bu konuda. Evimizin eşyası değişecek. Artık değiştir arkadaşım. Giymediğin ayakkabılar gereksiz yerde küfleniyor. Bunları yenilemen lazım.
Tabii.
Yazlık kışlık yaparken giymediğin artık göbeğin oluştu. Bunu değiştirmen lazım.
İşte ihtiyacı olana ver, bir enerji değişsin.
Aynen öyle, enerjiydi.
Doğru.
O yüzden bir noktada da ev düzenimizi yenilediğimiz takdirde kendi özel hayatımızdaki eksikleri de göreceğiz. Yani bu demektir ki aşka hazırız, şifalanmak istiyoruz, Açı, alan açacağız, kalbimizi şifalandırarak yeni insanlara şans vereceğiz.
Doğru. Hmm. Alan aç. Tabii. Süper.
Yani kalben şans verme dönemimiz olacak. Ve geçmişle alakalı bağlantıda da dönem dönem acı çekiyoruz. Artık bu kangren oldu kalbin. Yani neyin soru işareti? Beni sevdi mi? Seviyor mu? Stokluyor mu? Acaba benimle ilgili konuşuyor mu? Kafasından çıkmamız lazım. Bu evreyi boğa bitirdiğinde mesela iki bin yirmi dört boğaların daha çok evlilikle alakalı bağlantıların yoğun olacağı. Yani tanıştırılacağız, fırsatlarımız olacak. Bunları değerlendirmemiz lazım. Yurt dışına yerleşmek isteyenler için bu fırsatlar, pasaport, vize, evrak eksikliklerini de tamamlıyor. Ya da yurt dışı ile alakalı işler yapıyorsak şirketimiz bizi o noktaya teslim edecek. Bu da güzel anlaşmalar, uzun soluklu, belli süre sonra ailemizi de bu düzene götürebiliriz. O yüzden boğalarda doğru süreç.
Evet.
Bence E, boğaların babayla alakalı çözüm, baba kök, hmm. baba, baba eksikliğiyle alakalı duygu eksikliklerini tazelemeleri lazım.
Baba köklerine bir gidin bakalım.
Evet baba, evet bir nedir? Baba, belki baba çok sertti ama çocuğunu çok seviyordu ama o duyguyu yansıtamıyor. Söyle git arkadaşım babana, benden ne istedin? Benim gençliğimi, çocukluğumu hmm.
Yüzleşme mi?
neden yok ettin? Benim yeteneklerime daha iyi yardımcı olman. Bunları konuşursak daha olumlu. Bir de e, evli gelin, hani evli çocuklarımızla alakalı ya damat ya damat soyundan ya da gelin soyundan krizler olabilir. Bir de yeni bir ev onlar için almak için doğru zaman, bununla ilgili başvurular ya da TOKİ başvurularımız varsa bunlarla ilgili olumlu evreler doğru planlamayı getirecek. Bir de arsa üzerine ev yapmak isteyen, aile evi yapmak isteyenler için hayırlı ve gereksiz para değil de onlar kirli çıkıyor hani koltuk altından çıkart, <laughs> oradan çıkarttık böyle. E, onların o biriktirdikleri para arabalarının da almalarına nasip edecek. O yüzden araba konusunda acele etmeyelim. Zaten ailemizin bir toprakla ilgili ev yatırımları var. Bunları düzenleyelim. Bir de e, evli çiftlerde konuşma özürlü.
Hmm.
Konuşacağız.
Diyaloğa girin.
Yani hani aşk konuşması yaşayalım, dertleşelim, e, eskiyi yad edelim.
Yüzleşin. Dertleşin.
E, eski anılarımızı tazelersek duygular da tazelenir.
Tabii.
Biraz flört edelim, biraz sevişelim, öpüşelim, koklaşalım. Yani illa cinsellik olarak düşünmeyelim.
İyi, tabii.
Yemek yok yerken kahvenin lezzetini konuşalım. Birbirimize ait anıları tazeletirsek evet mutlu etmemiz lazım.
Ruhumuzu mutlu edelim.
Bir de e, boğalarda şöyle bir sorun olabilir. Son zamanlarda e, takıntıları artmış olabilir. Belki bir psikolog iyi gelecek, spor iyi gelebilir. Bir de beslenmelerine dikkat edecekler. Mide hassasiyeti ve bacak sendromları var sinirsel evrede. Bunları düzeltelim.
Boğa burçları çok şanslısınız ama şansınızı doğru değerlendirin ve e, sürüncemede bırakmayın.
Sağlıkta daha dikkat edeceğiz. Bırakmamamız.
Netleştirin. Şöyle bir yapın, harekete geçin.
Aynen öyle.
Doğru, doğru.
Aynen öyle.
İkizler.
Sevgili ikizler, özellikle e, yeni ay onların altıncı evini, dolunayda da e, bir ve yani zaten ikizlerde dolunay gerçekleşeceği için yedi, yedinci ev konularını tetikleyecek dolunay. Yani nedir? İkizlere çok çalışmak.
Hmm.
Daha çok çalışarak ortaklı projelerde işimizle alakalı görünürlüğümüz, markalaşmayı, daha büyümekle ilgili planları, benliğimizi katabileceğimiz en güzel projeleri yaratacağız.
İş enerjisi.
Yani işin verdiği takıntılı enerjiler. Bir de e, altıncı ev sağlığı da alır.
Hmm.
Sağlık takıntılarımızı da, başka insanlara takı, evcil hayvanlarımızı da ön plana alır. O yüzden biz yapacağımız her işte markayız.
Yani çay hizmeti de veriyorsan markasın arkadaşım.
Tabii. Kendi işini en iyi şekilde yap.
Enerjinin en güzel şekilde ikram olacak.
Tabii.
Sen bu işi güzel yaptıkça ismin yayılacak. Yani bunları artı bir noktaya getirmemiz lazım. Özellikle evliliği kötü gidenler için evlilik tazelenecek, güzelleşecek, birbirimize yeniden şans vereceğiz. Eski sevgilin bittiyse geri gelecek. Tekrar evlilik ya da ilişkiyi güzel bir şekilde motivasyon yaratacak. Yani ikizler için bir nevi kendimizi marka yaratarak ilişkiyi de artık adını koyacağız. Biz artık bu ilişkide varız. Sevgili miyiz? Evet, sevgiliyiz.
Netleşiyor.
Netleşiyoruz. Sen benim hayatımın bir tanesin diyeceğiz. Duygularımızı konuşturacağız. Güzellikler konuşacağız. Aynı şekilde takıntılarımız da. Mesela ben uykuyu yorgansız yatıyorum diyebiliriz. Ya da ben aynı yatakta yatmıyorum. Bunu bilerek kabul ediyorsam bu sorunlarım var diyeceğimiz detaylara da ineceğiz ikizler için. O yüzden ikizlerin de mark, sosyal medya, dijital alanlarda kendi markaları ile ilgili büyütme, yurt dışı altyapısını şehir, hayvancılıkla uğraşıyor olabilir. Bu sene hayvanı toprağa berekete girecek ve bundan kazanç sağlayacak. Daha organik süreçler sağlayabilir. Yani o yüzden ikizler için ama devlette çalışanlar için de yer değişimleri, mekan değişimiyle ilgili destek alacaklar. Ve bu destekle birlikte yerleri belirlenecek. Bir de uzun süredir iş mahkemesi ya da devletle ilgili krizleri varsa biraz daha beklemeye ihtiyaçları var. Çünkü bu noktada e, şirketlerinin ya da yaşanan krizde sizde de hata var, şirkette de hata var. Doğru e, doğru sistemle yol almamız lazım. Cebimizden para koymamız gerekirken zarar etmememiz lazım. Bu ara yazma kabiliyetleri de ruhsal duygularında kitap yaratabilirler.
Hmm.
Sanatçılıkları ön planda olabilir.
Yeteneklerine dikkat etsin.
Yetenekleri daha şanslı hmm. ama güzel yani. Bence şey diyeceğim, affedilme haftası.
Oo.
Ya bağışlanma haftası.
Hmm.
E, yanlışlarımızı görme, takıntılarımızı hani ifade etme haftası olacağı için de bence ikizlerin kendi ruhuna da iyi gelecek ve kendilerini daha iyi toparlayabilir.
İyi gelecek.
E, evli çiftler, özellikle ev hanımları için şöyle söyleyeceğim. Kendi aileleri evliliklerini karıştırıyor olabilir. Kendi kardeşlerinin sorunlarını ev düzenimize yansıttığımız için karı koca hayatımızda pürüzler var. Bir de eşinize karşı güvensizliği artık iyileştirmeye ihtiyacınız var. Yani çiftlerde dürüst olmaya ihtiyacımız var.
İş anlamında da e, hangi işi yap, bu bütün burçlar için de geçerli. Ne hangi işi yaparsan yap, aşk ile yap.
Aynen, yükselen ve dolunaya göre aşk ile.
En iyisini yapınca zaten marka oluyorsun.
Evet.
Bu çok önemli.
Ya bu şu değil ya, şu suyu bardakla da getirse, aa enerjin ne kadar güzel, ben seni hiç fark etmedim diyeceğimiz bir enerji aurasına girecek insanlar. Yani iyi değerlendirmek lazım. Kasım ayı onlar için sürpriz gelişmeleri uyandırıyor.
Süper.
Evet.
Evet, yengeç.
Evet, e, yeni ay e, onlar için beşinci evde, dolunay ise on ikinci ve altıncı ev konularımız. Hem eğlencemiz, hem iş hayatımız, hem bilinçaltının konuşacağı bir dönem. Dolunayda onlar beyin devamlı tık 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 takıntılar, Psikolojik sorunlar, çocuklukluk, yani e, yaşadığı ilişkideki kaoslar, şiddet, yaşanan krizlerle yüzleşecekler. Galiba bir nevi e, yengeçlerin mutsuz olan beyni, beyin yapımız, algımız, algılanma noktamıza yardımcı olacak bu dolunay. O yüzden bence kendimize ait zaman ayıramadığımız noktaları belirleyeceğiz. Kıyafetimizi değiştirebiliriz, bedenimizi değiştirebiliriz, gözaltımızı değiştirebiliriz. E, botoks, estetik e, ya da spor alanımızla alakalı, kendimizle alakalı rahatsız olduğumuz noktaları göz önünde bulunduracağız.
Kendi bakımımız. Hmm.
O yüzden aşk hayatımız da renkli olacak. Bunlar da aşk, zevk, alem, keyif, eğlenmek, yemek yemek, dışarıda sohbet, eğleneceğimiz bir enerji olacağı için bu evreleri dolunaya kadar bu evreleri doğru yapalım. Dolunaya kadar kendimizi şifalandırmamız lazım. Özellikle de gizli düşmanlıkları da belirler. Yani dost bildiğimiz, evimizde birikti gelip de ya da işte onlara destek verdiğimiz insanların bizim için neler oyun oynadığını gözümüzle şahit olacağız. O yüzden e, herkes bizim dostumuz değil. Yani inandığınız ve misafir ettiğiniz her insan sizin gizli düşmanınız gibi bakacağız. Kendimizi kollayacağız. Yine konuşalım, yine anlatalım ama yani her şeyi de doğru söylemeyelim.
Temkinli.
Biraz gizlilik olsun yani ruhumuzda.
Her şeyinizi de anlatmayın.
Evet, yani onlar için böyle.
Doğru.
Ama aşk hayatı içinde aldatma enerjimiz yoğun olabilir. Yani çünkü beşinci ev nedir?
Oo.
Eğlence, keyif, of partiler, flörtöz ruhumuz, enerjimiz.
Flört.
Ay bu benimle ilgileniyor, ay bu bana takılıyor dediğimiz sosyal ağlardan da tanışacağımız insanlarla yemek yemek, sohbet etmek dediğimiz enerjiyi temsil ediyor. Aynı şekilde de işimizde sağlamlılığı da. Yani kalıcı masamız belirgin artık. Özellikle finans sektöründe, para sektöründe çalışanlar için basamak değişikliklerimiz, bankadasın, şubeni müdür olarak da müdür yardımcısı olabilirsin.
Hmm.
Ya da insan kaynaklarındaysan artık mevkin belirgin, artık orada eksik etek değilsin, yerin belirgin. Maliyede çalışıyorsan farklı bir şehre görevlendirileceksin, ailenin yanı olabilir, istediğin bir yolculuğun olacak. O yüzden finans alanındaki kişilerde rütbe, rütbe daha net bir noktada.
Lütfen. Hmm.
Hani şöyle diyeceksin, suyun verdiği sağlık sektörü alanındaki kişilerin de en önemli mesleki anlamda karar verecekler.
Hmm.
Şöyle karar verecekler. <clears throat> Devam eden ses kısıklığım var.
Evet.
Ben yurt dışına mı gideyim, toprağımda mı ya da kendime iş mi kurayım? Bu Kasım ayı onlar için karar ayı olacak. Birçok e, doktorlarımızın da yolculuk yapma dönemi olacak. Farklı görevler, farklı alanlarda yer alacaklar.
Doktorlarımız, sağlık. Hmm.
O yüzden ama kendi işini yapanlar için de biraz daha sarılmamız lazım. Bu işi satmak, pazarlığını, siz eski enerjiye dönmeniz, o enerjiniz vardı ya, o enerjiyi yakaladığımızda bu fincan altın olarak size gelir.
Hmm.
Sen aman nasıl olsa gidiyor deyip restorasyon, yenilik katma, hani diyeceksin ki ekonomileri düzenli değil, olabildiği kadar.
Kendi enerjimizi düzelttikten sonra orası saray olur. Biraz enerjimizi, biraz rızkımızı kendi kafamızı toparlayarak düzeltmeye ihtiyacımız var.
Değerine değer katacaksın ama bu sana bağlı.
Evet.
Senin kendini nasıl değerli gördüğüne.
Nasıl değerli gördüğüne bağlı.
Evet.
Ama e, şöyle söyleyeyim, para konumuzda da anlamsız e, harcamalarımız var. Bunları düzenlememiz lazım. Çünkü eğlence ruhumuz var ya, ona misafir, onu ağırla, onu toparla, onu otele götür derken para bitiyor. Kredi kartları artık son patlıyor.
Patlıyor.
Biraz daha para ekonomisi. Onların da anne soyundan miras konuları gündemimizde hmm. ve haklarını güzel şekilde almak için e, erkeklerle anlaşmaya gitmeleri lazım.
Eril enerji.
O anlaşmayı toparlamazlarsa e, hak yenilecek gözüküyor.
Dikkatli olmakta fayda var.
Evet.
Aslan, sağlıkları, evet.
Sağlık olarak belki e, göz kontrolümüz, katarak göz, göz tansiyonumuz, bunlar göz alerjimiz artabilir, ihmal etmesinler.